Bu videoda sizlere düşük sistem gereksinimli, ucuz ve eğlenceli oyun tavsiyeleri vereceğim. Bunların çoğu, hatta neredeyse hepsi indie oyunlar olacak. Fiyat aralığı olarak 10 dolar, yani videoyu çektiğim günlerde 400 TL civarı bir sınır belirledim. Listede bu sınırı aşan bir oyun olmayacak. Yani yarım dolarcık kadar aşanlar var ama onlar da indirimde 2 dolara falan düşüyor zaten, çok takılmayın. Sistem gereksinimi olarak da buradaki her oyun tost makinesinde çalışır diye düşünüyorum. Bu arada bu liste videoları bir seri olacak. Çeşitli konseptler belirleyip onlara uygun oyunlar seçeceğim. Mesela bu videonun konsepti başta söylediğim gibi ucuz ve hafif oyunlar. İlk video olması sebebiyle listedeki oyunların çoğu oldukça popüler olacak. Baştan söyleyeyim. Ama zamanla çok daha az bilinen, hidden gem yani saklı hazine diyebileceğimiz oyunlar da bu seride yerini alacak. Siz de şimdiden ileride görmek istediğiniz oyunları ve liste türlerini yorumlara yazabilirsiniz. İlk olarak Forager ile başlamak istiyorum. Her şeyden önce oyunun arayüzü Türkçe. Bu duruma önem verenler için hemen söylemek istedim. Oyuna gelirsek. Forager adından da anlayabileceğiniz üzere bir şeyler toplamakla ilgili bir oyun. Hayatta kalma, üretim ve keşif öğelerinin ön planda olduğu tatlış bir deneyim sunuyor. Başlarda odun, taş ve yemek toplamak gibi basit şeylerle başlıyorsunuz. Ardından altın toplayıp kendinize para üretiyorsunuz. Bu parayla bitişiğinizdeki adaları satın alıp alanınızı büyütüyorsunuz. Satın aldığınız her bir ada parçası bir çeşit bulmacayla, yeni bir kaynakla veya mekanikle geliyor. Her bir adanın kendine has bir işlevi var. Bunun yanında tecrübe edinip level atladıkça açabileceğiniz yetenekler, yeni kaynaklar elde ettikçe geliştirebileceğiniz ekipmanlar, içine girip keşfedebileceğiniz zindanlar ve daha fazlası bu oyunda sizi bekliyor. Ben bu oyunu en az 20-30 saat oynamışımdır. Ne kadar eğlenceli olduğunu siz düşünün. Bu arada Forager oyunu aslen Ludum Dare isimli Game Jam için tek bir kişi tarafından yapılmış bir prototip. Ancak gelen ilgi sayesinde oyunun yapımcısı projeyi büyütüp tam bir oyun haline getirmeyi karar vermiş. Ve iyi ki de öyle yapmış. Oyunu Steam'de 10 dolara yani 400 TL civarına bulabiliyorsunuz. İndirim dönemlerinde 3,5 dolara kadar inebiliyor. Steam dışında bir yerden almak isterseniz de oyun şu an Xbox Game Store'da 56 TL. Mobilde oynamak isterseniz de 73 TL. Sistem gereksinimlerinden bahsetmiyorum bile. Telefonda çalışan bir oyun her yerde çalışır zaten. Oynanış süresi olarak da en az 15 saat diyebilirim. %100 bitirmeye kalkarsanız 30-40 hatta daha fazla saatlere bile uzayabiliyor. Ayrıca oyunun resmi mod desteği de var. Ve bir mod aracılığıyla çok oyunculu da oynayabiliyorsunuz. Fiyatı da oldukça ucuz. Bir şans vermeye değer. İkinci oyunumuz ise Ape Out. Ape Out adıyla kendini özetleyen bir oyun. Maymun kaçıyor, siz de maymunu kontrol ediyorsunuz. Evet, oyunun tüm olayı bu. Ama oyunun görsel tarzı, level design'ı, mekanikleri, müzikleri falan filan komple çok iyi. Yani anlatırken biraz psikopatça gelebilir ama insanları duvara çarpmak, camdan fırlatmak, birini diğerine fırlatmak falan çok eğlenceli. Zaten oyunu detaylıca anlatmama gerek bile yok. Şu an arkada izlediğiniz tanıtım videosu bile sizi ikna etmeye yeter diye düşünüyorum. Oyun aşağı yukarı 2-3 saat sürse de iliğine kadar sömürmek isterseniz 10 saate kadar uzatabiliyorsunuz. Ape Out Steam'de 8 dolar. Ben videoyu çekerken %80 indirim vardı. 1.6 dolara alabiliyordunuz. Ayrıca oyun Xbox'ta 42 TL.
Epic'te ise 231 TL. Her nereden alırsanız alın. Bu oyunu kesinlikle deneyin diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Sıradaki oyunumuz Broforce. Belki de bu listede benim en sevdiğim oyun olabilir. Amerikan milliyetçiliği ve kültürüyle çok güzel bir mizahla alay eden, oynanabilir karakterleri ve mekanikleriyle sizi kendine mıknatıs gibi çeken harika bir oyun Broforce. Amacımız ise basit, hatta klişe. Dünyanın her yerinde terörist gruplarla mücadele edip dostlarımızı kurtarıyoruz. Sonra bir noktada uzaylılar çıka geliyor. Onlarla da mücadele ediyoruz. Sonra da Amerika'nın göbeğinde cehenneme portal açılıyor. Şeytanın bizzat kendisiyle mücadele ediyoruz. Bu süreçte binbir farklı karakterle oynayabiliyoruz. Her birinin kendine has özellikleri var. Ünlü karakterlerin de kendilerine uygun yetenekleri var. Örneğin Terminator, metal bedenine geçip bir süre ölümsüz olabiliyor. Haritayı istediğiniz gibi parçalayabilmeniz de cabası. Ayrıca co-op olarak da oynayabiliyorsunuz. Oyunun mizahını ise şöyle özetleyeyim. Şeytanı yendikten sonra oyunun credits ekranı akıyor. Ve bu ekran bitince şöyle bir sahne izliyorsunuz. Bu oyunu da en az 5-6 kez bitirmişimdir sanırım. Steam'de 64 saatimin olduğu yazıyor. Ama daha fazla olduğunu garanti edebilirim. Zaten Broforce'un en güçlü yanlarından biri tekrar oynanabilirliği. Bir bölümü tek bir karakterle geçebilirsiniz. Ama bu karakterler her bölümde rastgele olarak belirleniyor. Yani tekrar oynadığınızda başka bir karakterle bambaşka bir deneyim yaşayabilirsiniz. Ayrıca oyunda hile yapmak da aşırı eğlenceli. Her karakterin özel yeteneğinin bir sınırı var. Fakat bu sınırı kaldırmak oyunu bambaşka bir deneyime çeviriyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Ha bu arada oyunu Steam üzerinden satın alırsanız oyuncuların yaptığı haritalarda da oynayabiliyorsunuz. Hatta işiniz gücünüz yoksa gidin kendi haritanızı yapın da biz de oynayıp eğlenelim. Steam'de 8 dolara satılıyor. İndirim dönemlerinde 1.6 dolara kadar düşebiliyor. Xbox'ta ise 42 TL'ye alabilirsiniz. Dördüncü oyunumuz Carrion. Eşine zor rastlanır türde bir oyun. Aslen bir korku oyunu fakat korkması gereken siz değil, tesisteki insanlar. Carrion'da tutulduğu tesisten kaçmaya çalışan bir yaratığı oynuyorsunuz. Nereden geldiği bilinmiyor. Uzaylı mı, genetiği değiştirilmiş bir canlı mı, paranormal bir varlık mı? Bilmiyoruz. Ama insanlık bir şekilde bizi bu tesiste tutmayı başarmış. Ta ki biz kaçmayı başarana kadar. Yakaladığınız insanları tüketerek kütlenizi büyütebilir, bu kütleyle herkesi ezebilirsiniz. Fakat elbette bu oyun basit bir vurdu kırdı oyunu değil. Bazen kütlenizin birazını bırakıp küçülmeniz ve dar yerlerden geçmeniz gerek. Bazen de insanları öldürmek yerine onları kontrol edip ulaşamadığınız yerlere ulaşmanız gerekebilir. Carrion oyunu aşırı eğlenceli mekanikleri, harika görsel tarzı ve hoş bulmacalarıyla eşsiz bir oyun. Ortalama 4-5 saatlik bir oynanış sunuyor. Steam'de 10,5 dolar. Fakat ben videoyu çekerken %75 indirim vardı ve 2.62 dolara satın alabiliyordunuz. Xbox'ta 56 TL alabilirsiniz veya Game Pass'te oynayabilirsiniz. Mobilde ise ücretsiz demo versiyonu indirebiliyorsunuz. Demo bittiğinde oyun sizden belli bir ücret talep ediyor ve kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Ama bu ücretin ne kadar olduğunu hiçbir yerde bulamadım. Artık orasına kendiniz bakarsınız.
Celeste zor oyunlardan hoşlananlar için birebir. Oyun dünyasında birçok zor parkur oyunu var. Fakat belki de bunlardan en zoru Celeste olabilir. Ulan galiba yapıyorum diye oyunun başında umutlanabilirsiniz. Fakat oyunun zorluğu giderek artıyor ve bir noktada hayatınızı sorgulamaya başlıyorsunuz. Ben açıkçası oyunu bitiremedim. Sinirlenip bıraktım. Fakat parkur lafı geçtiği zaman akla gelen ilk oyunlardan biri Celeste'tir. Eğer türün meraklısıysanız zaten oynamışsınızdır. Ama ben yine de listeye eklemek istedim. Ortalama 8-9 saatte bittiğini söylüyorlar. Ama zor bir oyun olduğunu ve yapabileceğiniz ekstra bölümlerin de çok olduğunu hatırlatmak isterim. Bana kalırsa normal bir insan evladının bu oyunu bitirmesi en az 15-20 saat. Oyun Steam'de 10,5 dolar fakat indirim dönemlerinde 2,5 dolara kadar düşebiliyor. Epic'te 31 liraya, Xbox'ta 57 liraya ve PlayStation'da 850 liraya satın alabilirsiniz. Xbox Game Pass'te de var, haberiniz olsun. Bu arada Celeste bu listedeki en optimize oyun olabilir. Oyunda kullanılan bütün görselleri yani sprite'ları tek bir sprite sheet'te toplanabiliyor. Neredeyse yok denilebilecek gecikme süresiyle de platform oyunları arasında özel bir yere sahip. Gris oldukça duygusal bir oyun. Annesinin vefatının ardından depresyonla boğuşan bir kızın hikayesi anlatılıyor. Aslında anlatılıyor demek doğru olmaz. Sanatsal bir şov denebilecek şekilde bu sürece tanıklık ediyoruz. Kederimiz yüzünden karanlığın derinlerine battığımız, bütün renkleri kaybettiğimiz bir durumda başlıyoruz. Zamanla depresyonla verdiğimiz savaş bize tekrar renkleri görme, zevk alma ve bu kederi aşma imkanı sunuyor. Gris anlatılmaz yaşanır kategorisinde bir oyun. Ne birinden dinleyin ne de birinin oynamasını izleyin. Gidin kendiniz deneyimleyin ve bu tecrübeyle mest olun. Tek diyeceğim bu. 3,5-4 saatlik bir oynanış sunuyor. Bu kulağa az gibi gelebilir ama Gris'e tam olarak bir oyun gözüyle bakması zor. Oynanabilir 4 saatlik bir sanat filmi de diyebiliriz bence. Steam'de 8 dolar fakat indirim dönemlerinde 80 sente kadar düşüyor. Yani 32 lira falan yapıyor. O paraya tost yiyemezsiniz dostlar, gözünüzü seveyim. Hatta ulan o da mı çok geldi? Mobilde 15 lira, 15. Ha, Xbox'ta da 47,5 lira bu arada. Yani anlayacağınız oyun her yerde ucuz arkadaşlar. Bir zahmet oynayın. Katana Zero'yu ne kadar çok sevdiğimi kanaldaki videoyu izleyenler anlamıştır zaten. Başyapıt demekten asla çekinmeyeceğim bir oyun. Gerek hikayesi, gerek sanat tarzı ve en önemlisi mekanikleri bakımından üst düzey bir indie oyun olduğu şüphesiz. Müziklerini hala ara ara açıp dinliyorum. Kaç kere bitirdiğimi hatırlamıyorum bile. Ama en az 4-5 vardır diye düşünüyorum. Oyun hikaye açısından yoğun olduğu için sizi bu konuda uyarmam gerek. Eğer hikayeyi geçmeden oynarsanız bitmesi 4 saate aşabiliyor. Ama yine de bir şans vermekten çekinmeyin. Sanırım internette bir yerlerde Türkçe yaması var. Arayıp bulabilirsiniz. Bu sayede hikayeyi anlaması daha kolay olur. En kötü ihtimalle hikayeyle uğraşmadan oyunu bitirip gelin. Sonra da benim videoyu izlersiniz. Oyun Steam'de 8 dolar ama indirim dönemlerinde 4.8 dolara kadar iniyor. Xbox'ta ise 42 TL'ye alabilirsiniz. Hotline Miami 1 ve 2'yi seri olarak eklemek istedim. Çünkü ikisi de mükemmel oyunlar. Zaten listedeki en popüler oyun serisi büyük ihtimal budur. Yine de kısaca bahsetmek gerekirse Hotline Miami tepeden bakış açısıyla oynadığınız, düşmanlarınızı çeşitli silahlarla alt ettiğiniz, gerektiğinde taktik kasıp gerektiğinde de bam güm girip ortalığı dağıttığınız bir oyun. Hikayesi oldukça kafa karıştırıcı olabiliyor. Hele hele İngilizce bilmiyorsanız. Ama merak etmeyin. Elbet bir gün kanalda bu iki oyunun hikaye videosunu yapacağım.
O zamana kadar kendiniz oynamak isterseniz iki oyun size toplam en az 14 saatlik bir oynanış sunuyor. Ekstra şeylerle uğraşmaya kalkarsanız bu süre 20-30'lara bile çıkabiliyor. Bunun da üstüne iki oyunda da oyuncuların yaptığı haritalarda oynayabiliyorsunuz. İlk oyun Steam'de 5.8 dolar fakat indirim dönemlerinde 1.15 dolara kadar düşüyor. İkinci oyun ise 8 dolar ama indirimde 1.2 dolara kadar düşüyor. İlk oyun Xbox'ta 29 TL. İkinci oyun ise ben videoyu çekerken 15 TL'ydi. Listede bir tane de sıra tabanlı oyun olsun istedim. Ve aklıma ilk Monster Sanctuary geldi. Pokemon'daki gibi yaratıkları eğitip dövüştürdüğünüz bir savaş sistemi var. Klasik elemental özellikleri biliyorsanız işiniz kolay. Su ateşi söndürür, ateş doğayı yakar falan filan. Genelde vahşi yaratıklarla kapışmanız gerekse de zaman zaman sizin gibi usta eğitmenlerle kapışmanız gerekebiliyor. Bu zorlu mücadeleleri atlatıp en iyi eğitmen olmak sizin elinizde. Ayrıca diğer oyuncularla da kapışabiliyorsunuz. Ha tabi tek yaptığımız savaşmak değil elbet. Yaratıklarınızın özel yeteneklerini kullanarak haritada ulaşamayacağınız yerlere ulaşabiliyorsunuz. Metroidvania oyunları arasında en sevdiklerimden biri de bu oyundur zaten. 30 saat civarı bir oynanış sunuyor ve yine iliğini sömürmek isterseniz 40-50 saate kadar uzayabiliyor. Steam'de 10,5 dolar ama indirim dönemlerinde 2.6 dolara kadar inebiliyor. Hatta ben bu videoyu çekerken indirimdeydi. Xbox'ta 150 TL ama Game Pass'te de var. Son olarak size Deadbolt'u önereceğim. Kanalımda hikayesini anlattığım 22 dakikalık bir videoyu bulabilirsiniz. İlk videolarımdan biri. Fakat o videoda oynanış hakkında pek konuşmamıştım. Deadbolt oldukça hoş mekanikleri olan bir suikastçilik oyunu. Kutsal bir ateşin size verdiği operasyonları tamamlayıp geri dönüyorsunuz. Her bir operasyonda bulduğunuz yeni bilgiler ışığında kutsal ateşin düşmanlarını alt etmesine yardımcı oluyorsunuz. Çeşit çeşit silah kullanabilir, ışıkları kapatıp karanlığı avantaja çevirebilir, havalandırmaları kullanarak beklenmedik saldırılar yapabilir ve işler kızıştığında siper alıp çatışmaya girebilirsiniz. Benim tavsiyem şöyle: oyunu normal bir şekilde bitirin. Sonra gidin videomu izleyip hikayesini öğrenin. Sonra da oyunu zor modda bitirin. Sonra bir de speedrun yaparak bitirin. Bu şekilde oyun size temizinden 20 saatlik bir oynanış sunabiliyor. Deadbolt'u Steam'de 10 dolara alabilirsiniz. İndirim dönemlerinde 2,5 dolara kadar indiği oluyor. Evet, liste bu kadar. Her birini gönül rahatlığıyla size tavsiye edebilirim. Peki hangilerini önce oynayalım, tavsiye sıralaması yapar mısın diye soracak olursanız şöyle yapabilirim. Benim için bu liste sırasıyla Broforce, Katana Zero, Hotline Miami serisi, Deadbolt, Carrion, Monster Sanctuary, Forager, Gris, Ape Out ve Celeste olurdu. Hatta Broforce'u silah zoruyla falan öneriyorum dostlar, o kadar seviyorum. Neyse, siz de yorumlara kendi sıralamanızı yapabilir, sıradaki liste videolarında görmek istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Ayrıca liste türü önerisinde de bulunabilirsiniz. Örneğin en güzel parkur oyunları diye bir liste yapabilirim. Veya en iyi puzzle oyunları falan, anladınız siz. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler dostlar. Hepinize şimdiden iyi eğlenceler diliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.